Boyasının içerisine girdiği zaman bunlar yumuşuyorlar ve aşağıya doğru.
Japonya'dan İzmir'e gelen turistler, Seferihisar'daki Türk ailelerin evinde bir hafta kalarak hem geleneklerimizi öğrendi hem de dostluk bağlarını güçlendirdi.
Amaç kültürleri de tanımak, arkadaşlığı güçlendirmek. Yani bir yere gidip bir turla gezdiğiniz zaman orada bir kalıcı bir anınız olmuyor ama burada bir aileniz kalıyor.
Konuklar tarihi Kemeraltı Çarşısı gezisinin ardından katıldıkları Ebru Atölyesi'nde renkli eserler ortaya çıkardı. Ev sahipliği yapan aileler, misafirlerin Türk yemeklerini severek tattığını ve günlük yaşama uyum sağladığını belirtti.
Japonya'dan bizim misafirlerimiz. Ben bu sene iki tane Japon kardeşimizi ağırladım evimde. Bunlar Saitama bölgesinden geldiler. Birlikte bir haftalık bir zaman geçiriyoruz.
Tokyo'dan gelen Keiko Harada ise Türk misafirperverliğinden çok etkilendiğini söyleyerek ayrılırken duygulanacağını ifade etti.
Yarın yani son olacak. Bence ağlayacağım. Ağlayacağım diyor.